Isırma, ısırma. Senin ağzını yüzünü yerim bak. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 yaparım seni. Gıdı gıdı yaparım. Gıdı gıdı yaparım. Çirkin şey seni. Çirkin kız seni. Çirkin kız seni. Senin o göbüşünü yerim. O göbüşünü yerim. Isırma. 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 Sen ısırma. Isırma. Sen ısırma. Bak bak. Seni çirkin kız. Seni çirkin kız seni. Seni çirkin kız. Hadi gidelim. Hadi Mahir'in yanına gidelim. Gidelim mi Mahir'in yanına? He? Dişlere bak. Dişlerini yerim senin. O dişlerini yerim. Dişlerini. Koca kız seni. Koca kız seni. Koca kız seni. İmdat. İmdat. Yaramaz bir fındık var burada. Elimi ısırıyor. İmdat. <laughs> İmdat. İmdat. Seni yerim kız. Seni yerim. Seni yerim. Seni yerim. Göbüşünü yerim bak. Hadi. Al sana yaramaz kız. Al sana yaramaz kız. Al sana yaramaz kız. Al sana yaramaz kız. Hmm, seni çirkinsin. Senin canın mı sıkılıyor ha? Senin canın mı sıkılıyor? O göbüşünü ısırırım. Seni yerim, seni yerim, seni ağzını, burnunu, ağzını, burnunu, ağzını, burnunu yerim. İmdat! Isırma.